Arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tom oynuyoruz. Hemen hızlıca oynayalım. Şu köpeğe soracağım. Köpeğin adını hiç bilmiyorum. Hey, beni duyuyor musun? Bir daha söyle. Duyamadım. Ne diyorum? Ne oluyor? Ki, yemin ki. Bak sus. Bana lütfen telefon numaranı ver.
Sana telefon numaramı vereceğim ama burayı sansürleyeceksin.
Tamam, sansürleyeceğim.
Tamam, ona göre veriyorum.
Arkadaşlar şimdi verecekmiş.
Şimdi verecekmiş.
Şimdi verecek galiba. Şimdi ne sorayım? Telefon numarasını verecek zaten. Senin nerede yaşadığını, ay oyuna dur. Gece 3'te size oynarsam ne olur diyeceğim hızlıca. Sesini açıyorum. Sesini kıstım. Seni gece 3'te oynarsam ne olur?
Başım belaya girer. Mal. Sakın oynama yoksa seni öldürürüm.
Ne dedi, duydunuz mu? Arkadaşlar ne dedi? Geri zeka. Bir sus ya mal. Ne oldu şimdi? Arkadaşlar fena bir şey dedi, öldürürüm dedi seni. Telefon numarasını soracağız. Bana dur soramadım onu ya, dur. Bana telefon numaranı verir misin?
Bu videoya güzel bir like gelirse vereceğim.
Arkadaşlar bu videoya güzel bir like gelirse verecekmiş.
Candy Shop.
Şimdi buna başka bir şey soracağım. Beni duyuyorsan 3, beni görüyorsan 3 kere kapıyı tıkla diyeceğim. Bakalım ne olacak. Hadi gel sor. Beni duyuyorsan 3 kere, beni duyuyorsan 3 kere kapıyı